Bugün nefis bir çilek soslu sütlü muhallebi hazırlıyorum sevgili dostlar. Hemen bardağım burada. Kupum burada. Muhallebimi hazırladım. Muhallebimde neler var? 2,5 su bardağı süt, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı ise ondan sonra un kullandım. Tereyağı, biraz da arkadaşlar vanilya attıktan sonra muhallebimi bu kıvama getirdim. Diğer taraftan da ise rondodan geçtim. Bisküvilerim var. Onları böyle hallettim. Derken de en üstte ise böyle sosum var. Onu hallediyorum. Çikolatalı sosum. Pardon, çilekli sosumu hazırlamıştım tatlılar için. Bunu nasıl gerçekleştirdim? 2 su bardağı soğuk su, 1 çay bardağı toz şeker, yarım kilo da çilek. Onları güzel kaynattıktan sonra blenderdan geçirdim. Ve bugün nefis bir, böyle harika bir çilek soslu nefis bir sütlü tatlı gerçekleştirdim. Ve harika oluyor arkadaşlar. Bunu mutlaka siz de deneyin. Müthiş güzel oluyor. Bende kalmaya devam edin. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.